Tüp bebek yöntemine geçmeden önce hangi aşamalar uygulanabiliyor? Hangi aşamalardan geçmesini öneriyorsunuz çiftlere? Biraz da onlardan bahsedelim.
Öncelikle e, aslına bakarsanız tedavi aşamasından önce çiftlerin e, iyi değerlendirmesi çok önemlidir. E, dediğim gibi daha önce bahsettiğim gibi doğru yerden başlamaları çok önemlidir. Çünkü e, onlara e, bu önemli bir zaman ve para e, tasarrufuna sebep olacaktır. E, çünkü e, özellikle e, en basitten başlayayım ben size. En basiti bir sperm tetkiki bile e, eğer doğru yerde yapılmamışsa bazen çiftleri ve sonuçta hekimleri de çok yanıltabiliyor.
Hmm.
Dolayısıyla e, o yüzden de e, doğru yerden başlamak aslına bakarsanız işin en önemli noktasıdır. Yani kısırlıkla uğraşan uzmanlarla e, yola çıkmak aslında işin en doğru e, kısmıdır. E, öncelikle çiftler değerlendirilir. E, Murat Bey'in bahsettiği gibi işe en basitten başlarız. Sebep varsa öncelikle o sebebi ortadan kaldırmaya çalışırız. Yapılan e, basit hormon tetkiklerinde bazen prolaktin diye adlandırdığımız bir süt hormonunun e, yüksekliği ve onun da e, kısa bir aylık iki aylık tedavisi bile e, var olan önceden e, bir problemi çözmüş olabiliyor. Dolayısıyla e, daha ciddi bir tedavi aşamasına geçmeden de e, çiftler bebekle tanışıyor, tanışabiliyor. E, aynı şekilde e, eğer doğru zamanda e, birlikte olamıyorlarsa özellikle basit yumurtlama zaman tayini bile e, onlara e, çok e, zaman kazandırabiliyor.
Doğru zaman nedir? Hemen ben burada bilmeyenler için araya girmiş olayım. E, doğru zaman
Normal düzenli e, adet gören bir kadın, genelde bizim klasik yirmi sekiz gün e, diye adlandırdığımız e, e, dönem içerisinde adetin başından itibaren biz genelde adetin birinci gününü, yani kanamanın başladığı günün birinci gün kabul ediyoruz. O günden itibaren on bir on ikinci gün aslında e, itibariyle yaklaşık bir beş altı gün süren bir e, süreçtir ve her ay bir iki gün e, yanılma payı olabilir.
payı
Pratikte dolayısıyla biz çiftlere on bir on ikinci günden itibaren gün aşırı birlikte olmalarını özellikle e, öneriyoruz. Eğer e, düzensiz adetler varsa e, o zaman da basit e, bir yumurtlama takibiyle yumurtlama e, zamanını tayin etmek e, çok e, evet basit bir şeydir.
mümkün.
E, o da aynı şekilde e, bize sonucu getirebiliyor. Fakat bunlarla tabii ki eğer e, yaptığımız tetkiklerde e, eğer yumurtlama sorunu varsa basit bir yumurtlama tedavisi ve onunla birlikte e, programlı ilişki aslında işin en basit e, adımlarından bir tanesi. Yani birinci basamak tedavidir.
Bir tane.
E, genelde e, bu E, tedavi süreçlerinde çok fazla uzatmıyoruz. Özellikle e, kadın yaşı otuzlu yaşlardaysa bu süreler genelde iki üç aylık süre. Eğer cevap almazsak bir sonraki aşamaya geçiyoruz.
Geçiyorsunuz.
E, veya çok basit, aslında e, normal şartlarda ikmal edilebilecek basit sperm sorunları varsa o, o zaman hemen ilk adım tedavimiz o zaman tabii ki bizim inseminasyon diye adlandırdığımız e, aşılama dediğimiz bir tedavidir. Orada da takip edilen adımlar şöyledir. E, ya e, kadının düzenli bir yumurtlaması varsa yumurtlama takibi yapılır ve yumurtlama zamanı e, eşten e, sperm alınıp e, laboratuvar ortamında bunun hazırlanması ve rahim içerisine verilmesi. E, veya e, genelde bizim tercih ettiğimiz yöntem e, yumurtlamayı da garanti almak için e, bir yumurtlama tedavisi ve yumurtlama zamanını e, tayin ettikten sonra da uygun zamanda e, eşten alınan spermin e, rahim içerisine verilmesi.
Gelmiştim.
Evet, yani bunlar tüp bebekten önceki aşamalar.
Aşamalar.
Evet.
Evet.